Cyclone.
Sınırlı bir başladı.
Ferit bir gün herkes olmaktan korktuğu kişiye dönüşecek.
B'de zaten çok istedikleri gibi giden bir
Jahrein, Yargı Modon, işte bu herkese cevap demiş.
Jonah P'den ve RieNs bir şok tutuyor kontağına Patitek'in.
Cehennem, evet, genlerim ortaya çıkıyor.
4 oyuncu B önünde baskı verdikten sonra oyunun yönü dönebilir.
Maçı sesi açtım, buyurun.
A tarafında Trent var.
Yani bunun zaten imza pozisyonu.
Bu arkadaş hasta, rahatsız.
A savunması.
Allah
Önden veya geriden. Yani takımın tek başına bırakıp güven
İlk maçın hiçbir kısmını denk geldin mi abi?
noktasında hiçbir zaman geride bırakmadığı bir oyuncusu.
Uyandıktan sonra.
Bu da burada yine shoulder peeklerle beraber info almaya çalışıyor.
İlk maçın son kısmına biraz denk gelebildim.
İlk gördüğü oyuncudan sonra da smoke geldi önünde. Bu arada Leaf aramaya başladı.
FPX bir comeback atıyor gibiydi.
Ufak ufak B'de pozisyon var.
13-11. Onun haricinde uyudum.
Evet, ucunda kaldı.
Full uyudum.
Tek orada Cross ile beraber
İnanılmaz bir maçtı. Öyle söyleyeyim.
Kaka buradaysa
şimdi fark etmeyecek.
Direkt Lotus.
DC'ye her zaman gelebilir.
Smoke geldi. Taktiği B düşünüyorlar yalnız ama aslında A'ya gidilecek.
Buyursun gelsin.
Ve çok kalabalık geldi Heretics.
Hatta biz şeye geçelim de.
Yalnız B gelecekler.
Yine link denemeleri var.
Golden Cage Prive gelsene.
Dediğim gibi linkten gelecekler.
Oo, çok iyi sarsma.
Harika bir sarsma geldi. Üzerine neler çıkacak ve Patitek iki tane vurdu. Bir de geriye kaçtı. Arada kaldı biraz. Valin'le beraber Ice skorlarından sonra avantaj G2'ya geldi ve Leaf'ten skor sonrası bu.
Kaka başımla beraber buyurun. Yani başımın üstünde yeri var anlamında.
A tarafında olduğunu biliyorlar ve Leaf'ten bir headshot daha geldi.
Ecel'le beraber ağaç bölgesinde kontrolü alındı. 3 tane backside'da oyuncusu var. Heretics tarafının ellerde sadece bir tane şerif var. Bu bölgede Patitek B önünde. Onda da bir tane şerif var.
Evet, kapı birkaç kere açıldı. Backside'a gelen Ecel üzerine Icy yürümeye başladı. Yakın mesafe. Hasar aldı ama skor çıkarmayı başardı. Bu orada Wood'dan bir headshot var Icy.
Çok hasar var yalnız.
Yani inanılmaz hasarlar var iki oyuncunun üzerinde.
Harbi çok hasar var.
Şu an için arkaya doğru geldi Icy. Bir skor alınca Patitek uzak mesafe fight'ında Leaf'le beraber biraz inatlaştı ve Jonah P yardıma gelince problem.
Patitek osurdu.
Sanırım alamadı. Ve smoke desteği de geliyor. A'ya çıkışı var tekrar. Perdeyle beraber. Burada iki oyuncu Wood ve Boo var. Ve Asit havuzu göz. Bu Nade'ini de çıkarttı. Paranoyasını gönderip rakibi ilk etapta geriye itecek ve hemen bir one way daha buraya gönderecek. Yalnız o esnada da Jerix smoke bitti ve Leaf biraz daha alan almaya çalışacak burada.
Burada iki tane tuzak var Benji'den. Onun dışında sadece Benji tek başına bekliyor. Bu arada bir retake kamerası da var. Kum üstünde, onu henüz fark etmediler. Ve şimdi sarsma ile beraber işaretleme de yapıldı.
Yalnız çok kalabalığı görünce hemen rotasyon getirdiler buraya.
Kamera aynen öyle hızlıca kırıldıktan sonra
Yalnız Jonah P yürüyor A'da.
backup geldi. Tekrar A'ya dönmek için zamanları var ama 25 saniye kaldı şimdi. Dönme kararı geldi.
Ya oğlum X-Slide.
Yalnız kapıdan dönecekler B'ye doğru. Bu arada Wood Jonah P'yi yakaladı.
Uf.
Wood tıkladı.
B önünde paranoya var. Bir iki mermi attı. Patitek bu arada yakın mesafe kaçırdı rakibini. Sağ tarafta çıkan oyuncu var.
Wood.
Çok iyi
Wood.
Harika flash gelmiş RieNs'ten.
flash desteği. Harika, harika.
Olur olur. Şey yapılmamış.
Herkes kör.
Poligona girilmemiş.
Ve son skorda Buğ'dan geldi. Ve zaman biraz sıkıştırınca yetenekleri bekleme.
Başlar başlar. Wood birazdan başlar. Bakalım ama pozisyon tercihlerinde neler yapacak entry rolünde.
Harabe arkası için asit havuzu gönderecek. Perde arkasından da yürüyüş başladı ve ulti.
IC hemen Link tarafına doğru geldi. Bu oradan çıktı. Bakalım IC
Güzel çıktı bu.
Harbiden ne güzel. Adam
IC
gönderecek ama yakın
bizim eve geldi
de bu arada
mesafede. Artık nereye gönderirse göndersin hasar olmayacaktır.
oğlum TP ile.
Wood.
Stage 1'de geldi takıma.
Bir iki mermi şansı vardı ve ısrar edince Jonah P.
Kickoff'tan sonra transfer edildi.
Wallbang'le beraber Wood'u düşürdü, entry'yi aldı.
Wood niye ısrar etti orada mesela?
IC hızlıca merdiven kontrolünü alabilir.
İşte arada.
Heaven'da 3 oyuncu var.
<laughs>
İşte yani
4. çok uzaklarda bir gap oluştu.
Olur böyle duelist pickler.
Bu backup arasında.
<laughs> işte bunları affetmez ama.
Burada açılıyor.
Ve Plant şimdi Trent tarafından alınacak.
Evet.
Yani şu an G2 da affetmiyor gerçi ama.
Benji hala C'ye bakıyor ama gelmesi gerekecek.
Büyük maçlarda öyle oluyor.
<clears throat>
Ve retake başlayacak. RieNs Jonah P'yi
Aa, güzel aftershock attı
Çabuk düştü.
yakaladı.
bu arada.
Şoktan ciddi bir hasar yok.
Güzel kill.
Bu hala smoke'ta bekliyor.
Paranoya var.
İki flash var hala cepte.
RieNs pit tarafında. Merdivenden gelen kimse yok da bu çok rahatlatıyor.
IC.
Herkesin oradan
Evet.
Patek vur oğlum.
gelişi. Şimdi paranoya üzerine Patitek'ten gelen bir headshot var.
Aferin. <laughs> İyisin.
Bu bir tane daha kill almayı başardı.
Oo, çok iyi utilitiler.
IC merdiven tarafında. Ağaca doğru gelen bir headshot daha var ve IC de bulundu.
Oy. Güzel. Çok güzel retake. Çok güzel retake.
Yani tek bir yerden gelmiş olmalarına rağmen
5v4'te sadece bir kişi öldü.
Vallahi kol kola.
Tertemiz retake.
adım adım yetenek
Kullanmaya devam ediyor. Kamerayı farklı bir yerde arıyor Leaf. İlk tuzağı kırınca hemen bir tane şok çıktı oraya. Kamerada 4 oyuncuyu tespit etti.
RieNs Lotus'ta gerçekten solid oynuyor ya.
Hemen şimdi oyunun yönü
Oo.
Kötü oyununu görmedim yani.
tekrar dönecektir. A'da biraz alan alan bir oyuncu var. Yalnız Wood biraz riskli bir
Evet, böyle herkesin bir sevdiği map'ler olur bu, çok coştu.
Evet.
noktada çünkü üzerine çok oyuncu gelecek ve hiç kimseyi
Onlardan biri.
Oo.
düşüremedi.
Eyvah.
Yani risk almaya devam ediyor Wood, sanki biraz fazla risk alıyor olabilir herhangi bir destek almadan.
Olur olur.
Yani orada sağ duvara yapışsa ve geçişleri
Böyle böyle girecek oyuna.
Wood biraz evet.
beklese belki biraz daha efektif
Fazla
Life.
kaçırabilirdi ama rakibin ilk çıkış açısının baktığı yere doğru
özgüvenli girdi map'e.
Life 12 roundda 13 kere ölmüştü geçen gün.
olunca gelmerde isabet gelmeyince bir de şimdi Valin'e bir tane Vandal vermiş oldular böylece.
Sonra atakta 20 vurdu. Bir yerde açılıyor.
Oyun A'ya doğru gelecek.
Evet.
Kapı içerisinde bu One Way Smoke'unu kapı açılır açılmaz attı ama yarı yolda kalabilir.
Roundlar da geldi gerçi, öldüğü roundlar. Sıkıntı olmadı ama.
Ecel geldi üzerine doğru.
Evet.
Mermiler de gelmeye devam ediyor.
Ya özgüveni patlamasın da kalanı okey. Biraz özgüven oyunu.
Bu kaçabildiği için şanslı bence oradan.
Evet.
Ve yavaşlattı aynı zamanda Link'ten bir kez daha B'ye dönüş gelecek.
B'ye dönecekler.
B site bomboş. Ya post plant'te de Heretics burayı ne kadar hızlı alabilir çok emin değilim.
Plant'i alacaklar. RTK kaldı yine. Stinger'lar tehlike.
Evet, bir kez daha 4v5 bir retake denemesinde bulunacak ve sarsmadan Trent sadece etkilendi. RieNs bir flash'ı daha var. Bir kill'e ultisi gelecek. Bu sefer her yere dağılmış bir G2 var.
Bakalım retake'i nasıl yapacak?
Retake'te, Hobbit'te oyuncu var, main'de oyuncu var.
Heretics 4v5 gene.
Yine J-Link önünde iki tane oyuncu var. Buradan çıkmak çok kolay değil 4v5'te. Ve bu bir lurk bekliyor bu esnada ama kimse yok orada. Şimdi Icy RieNs'le karşı karşıya geldi ve şimdi ultisi var yalnız RieNs'in.
Oh, RieNs
Oo.
O bir tane de skor Benji'den çıktı. Patitek'ten de skor karşılıklı.
tek başına kaldı. Ultisi var ama kullanacağını zannetmiyorum.
Takaslar var. Valyn, Hobbit'te, Leaf. Main'de kolay bir pozisyon değil.
Çok zor.
Süre de yok.
Çok zor.
Birbirinden çok farklı açılar ve
Bir şey yok.
Çok zor.
Valyn.
Tercih var Benji. Markasında üzerine Ecel gelecek. Onu kırarken hemen IC çıktı oradan. Ve burayı kaybettiğini biliyor artık G2. O yüzden kumu tekrar almaya çalışmayacaktır. A tarafında bir baskı gelebilir. A tarafındaki savunma kapı içi ve kapı dışı olmak üzere A'ya yakın. Link'teki savunmada biraz uzak. RieNs sarsma bekletiyor.
Kararları çok iyi Hak'tan G2.
Kapı açılır açılmaz kullanmak için.
Yani mid round kolları iyi.
Round'un devamında da eğer round alınabilir gibi olursa hem Fade hem de Breach ultisini kullanabilir Heretics.
Özellikle.
Evet, yani yeterince zaten silahları var. 3 tane rifle'ları var. Ve önemli ultiler dediğin gibi 3 tane ultiler var.
O.
Oo.
Kapı girmek yerine oy o
Riens açılışı yaptı. Şimdi ultisini elden çıkartacak, etkilenecek yalnız müthiş oynuyor.
O güzel ulti.
ulti, o
Çok iyi ulti.
Ultiye düştü yalnız.
ulti.
Of of of.
Ultisini
Yes.
Çok temiz asistler.
kullanmadan ama bu sefer ihtiyaç yok.
Ay.
Dedi.
Riens harika bir round oynadı. Ve Leaf yalnız başına kaldı
Zelzeleyle
Oldular.
1v4'te.
aldırdı ile.
Yeri de biliniyor. Smoke içerisinde hareketlendiğinde Patek onu karşılayacak. Ve 4 oyuncu.
3-3.
Pound'a kadar push var.
Beykoz'a gelip.
Çok hızlı.
Ama dönemezler A'ya kadar o kadar hızlı. Backside'deki oyuncunun ekstra yapması lazım.
Evet, şimdi burada Cypher yeteneği de var. Tuzağı da var bir tane. Sarsma geldi yalnız, destek. Bir tane merdiven tarafının önüne doğru. Şimdi oraya yürümeye devam edecekler. Bir Viper ultileri var. Göz JonahP'yi iyi işaretledi bu pozisyonda.
Yine dönüş gelecek.
Valyn TP'sini attı. B'ye doğru gidecek Riens. Hemen buraya yardıma doğru geliyor.
G2 gene bir yarım roundu B'ye çevirdi ama B'de bu sefer yakın bekliyorlar.
Çok çıktı elden. Hobbit'e doğru biraz G2 oyuncuları burada sıkıştı. Şimdi Icy'nin merdivene yerleştiğini görüyoruz. Hücum tecrübesi kullanıldı.
IC kendini unutturacak mı?
Hobbit tarafına doğru Icy'nin pozisyonu inanılmaz önemli. Bu sefer buradan bir şey çıkartabilecek mi? Bakalım.
Evet, Tecrit'le beraber B'ye tamamen geriye ittirilince rahatlıkla plant'ı alıyor G2.
Bakalım, bir mid round oyunu geliyor şu an G2'dan yarım. Viper ultisi de geldi. Erken oyun.
Viper'ın üzerinde Wood. Viper'ın içerisine Trent'e gönderdi.
Viper de
Ya Viper'da da var.
JonahP de yakalanmış.
öldü. Fast retake.
Yani daha Spike kurulmadan hamle geldi. Heretics'ten çok iyi müdahale oyuna.
Müthiş oyun. Müthiş oyun Heretics.
İki tane initiator'ını yine çok iyi kullanarak, asistlerini alarak Trent içerisine kadar geldiler.
Bravo. İki ultisini çöp etti G2'nun.
Spike düştü zaten. Ice tek başına kaldı.
Yallah Amerika.
O da 4'e 1 pozisyonda. Yani <laughs> 4 oyuncu birden buraya cross'lu, yakında da bir tane shorty var. Buradan yürümesinin imkanı yok. Zıplayarak da Wood info alıyor ama tam da zıplayamıyor oradan. Yakındaki oyuncuyu gördü ve Riens headshot bıraktı.
Bizim amı geri getiremedin. Lan ne alaka amına koyayım.
Riens sürekli backup'ta ve inanılmaz fark yaratıyor.
Evet.
Yine doğru zamanda doğru yerde G2 buraya baskı vermeye çalıştığı zaman bir sarsma çıkartacak elden ve rakibi geriye itecek.
Oğlum ne yapayım amına koyayım? Adam gelmek istemiyorsa gelmiyor yani. Zorla mı getireyim? Siz de abartıyorsunuz yani ha.
Hep bunu yapmaya çalıştı şu ana kadar ve One Way'in arkasından yalnız perdesinin yardımıyla yürüyen bir JonahP var.
Evet, yani Rubble üzerindeki oyuncu tahmin ediyor ama
Oo, Spike düşürdü
Abi kimseye zorla bir şey
bu
hem de.
yaptıramam arkadaşlar.
inmişti oradan ve Trent'e headshot'ı gönderip geri çekilince G2'nun hücumu sekteye uğradı. Leaf C tarafında biraz uğraşıyor ama aslında hala A'da oyun var.
Oo, Leaf de görüldü.
Benji geçişe bakıyor. Wallbang'ler Prefire Leaf'le
İkinci oyuncu bilmiyor abi.
Rahatsız oldum.
beraber.
İkinci oyuncu.
<laughs> Rahatsız oldum.
Aynen öyle. Şimdi Sarmal bombayı attı.
Oo, çok ekstra.
Leaf ekstra yapmaya devam ediyor ama bu ilk gelen oyuncu yakaladı.
Bu bir.
Patitek hemen yardımda zaten.
Sakin sıkmasa da olur belki diyecektim ama.
Bu biraz daha yavaşlatmaya devam ediyor.
O çok stun yine.
10 saniye.
Site'deki oyuncular.
Aa yine çok iyi utility.
Riens yakın mesafe
Sarsma, paranoya, şok.
Yani inanılmaz supportluyor.
flash'ını kullandı. 10 saniye var.
Ne darlıyor ya.
Buraya plant nasıl alınacak? Şimdi bir oyuncu plant alıyor. Diğeri de onu koruma derdinde bir şekilde plant alınabildi.
Ayşe'nin ultisi geldi.
Ice'in ultisi gelecek bir ama paranoyadan kaçmış olmasına rağmen
Ah çok iyi dodge. Yapma oğlum. Ne güzel
Çok iyi hamle.
bu fight'ı kazanamadı.
dodge'ladın işte ya.
Ve Icy'nin artık nefes keseni var. Retake'i engellemek için arkaya çıkma kararı
Hadi tek.
Evet, Raze ultisi geldi.
geldi. Patitek yürüdü geldi ona da. Headshot Valin'den.
RieNs burada vursa bile büyük ihtimalle roketle takas.
Enti.
Geldikten sonra otomatik olarak galibiyet aslında G2 için perçinlenmiş oldu o roundda.
Gırlıyor ama
Ve Benji Leaf'i vurarak başladı.
Oo.
maçız.
Haritanın tersinde bu skoru bulmak çok önemli çünkü Leaf çok fazla alan getiriyor.
Maçız.
Ve şimdi B önünde yine bu sefer biraz daha fazla alan yakalamış kendisine bir G2 var ama onu da tek vurdu.
O da biliyor konunun parayla ilgili olmadığını çok iyi biliyor.
Trent 0-9.
Oh oh oh.
Facia bir başlangıç. 0-9 oldu.
Aynen öyle. Benji de geldi backup'a, bir de B'den skor çıkarttı.
5-4 hocam.
Icy ile beraber Jonah P eğer C'ye ulaşıp plant'ı alırlarsa round'da bir şeyler yapabilirler ama Benji buraya da hazır.
Buyurun.
Hemen bir geçiş smoke geldi. Tuzaklar var. Tuzaklardan hemen Wood da yardıma geldi.
Nade geldi. Geldi.
Diflinix lütfen hakaret, küfür lütfen istemiyorum arkadaşlar.
Şimdi smoke arkası. Bakmaya devam ediyor Benji.
Rica ediyorum.
Gelen bir göz. Kum tarafında hızlıca kırıldı. Icy ile beraber Jonah P. Beklemeye devam ediyorlar C arkasında. Yani buradan sonra eve gidecekler artık.
Abi Kick'te açamıyorum.
Yapacak pek bir şey kalmadı.
Watch Party yayınlarını Kick'te yapamıyorum arkadaşlar. Ben Twitch'te reklamları kapattım. Twitch'in verdiği reklamlar kendi verdiği, Twitch'in kendi kendine gelin güvey olduğu
Sarsma geldi. Silahları muhtemelen burada arıyor.
ve verdiği reklamlar.
Arayacak.
Watch Party'leri Kick'te yapmak yasak.
Heretics tarafı.
Sadece Twitch ve YouTube kanalında yapabiliyorum.
B önünden de yürüyen bir var. Icy ve Jonah P önünde. Paranoya da çıkarttı. B önünden. Şimdi bu çok zorlandı.
Estağfurullah, özürlük bir durum yok.
Icy onu da kovalayanlar var ve iki skoruna rağmen düşecek.
Sınav dönemiymiş.
Sınav dönemiymiş abi, o yüzden mezun olacak.
Mezun olacak.
Tabi Avrupa'da biliyorsunuz insanlar
Liseyi mezun olacak yani. Genç olunca.
Operatör geldi buraya doğru.
mezunla okul mezunluğu çok daha değerli olduğu için maalesef bizden.
B'de hala Wood var.
Onlar böyle konulara değer veriyorlar hala. Keşke biz de değer
Güzel
C tarafında da
verebilsek.
kamerayı kırdı Trent.
yani o kamera tabii çok büyük avantaj sağlıyor. Benji sürekli onu attıkça
Evet.
Yani 30'undan
Sınavı var, o yüzden
senin de açıp C var mı yok mu?
sonrası için bir işi olur.
O kadar derin info update'i yapabilmek çok
Masters'a gelemedi. Efendim?
Ya çok fazla e-sporcu 30'undan sonra böyle eğer koçluk ya da bir içerik
rahatlattı şu ana kadar Heretics.
RieNs yine yardımda, senin belirttiğin o sarsmalar haritanın her tarafına doğru.
üreticisine atamazsa kendini dertte kalıyor ve hani kazandıkları parayı da genelde akıllıca
Evet.
Benji.
kullanmadıkları için sıkıntı yaşıyorlar. O yüzden en azından temel
Oy!
Oo, bir de karbon geldi.
eğitim almak önemli.
Yani Benji daha bir önceki round oradan benzer bir skor çıkarmıştı.
Derken.
Bu kez ekstrasını da yaptı.
Bence mesela ama hayatını kurtaracak parayı kazanmıştır, onu diyeyim.
İpe dizdi orayı resmen. Operatörle beraber ve son kalan Icy için yani spike almak da mümkün değil.
Fortnite'tan.
Ekonomik hasar vermek de pek mümkün değil.
Ne oldu lan? Ha.
Smoke'lardan bir mermi denerse yeri de belli olacak.
Abi dramayı ne olur molalarda falan maç aralarında falan devam ettirsek olur mu?
Hala bir yerlerden üzerine yetenek gelmeye devam ediyor.
Çok overload oldu artık.
Şimdi infosu alındı.
Evet bence de, ama chat'e de böyle
Panik de oldu. Kapı açıldı.
Her yerden geliyorlar.
Üzerine göz geldi.
acil acil diye atınca bir şey oldu zannediyorum.
Benji.
O yüzden açıyorum.
Shoulder. Oraya doğru reaksiyon ve Patitek.
Bana o zaman chat'e acil acil diye atmayın abi.
4 oyuncu hayatta. Özellikle Trent'in ultisini kullanmak isteyebilirler.
Kaan'dan bahsediyor ya. Aynı bizim amdan bahsediyor.
4 kişinin arasında geldi bu arada. Yani biraz dikkatsiz ama şimdi kaçtı Benji.
X-Last Light, bu konuyu da bir daha açmamanı rica ediyorum kardeşim.
Kamerayı atayım derken zaman kaybetmişti. Şimdi spawn'a kadar geri kaçtı.
Tek geldi yalnız.
Yardım geldi.
Yardım geldi ve hala backside'de bu var.
Hep aynı muhabbet dönüyor çünkü yani.
Oo, bir anda 4 oldular burada.
Evet, yani inanılmaz hızlı geldiler. Bu geriye doğru çekildi. Yani hamle yapacaklar gibi sanki.
Ulan sen de siktir git amına koyayım.
Hemen renk testleri geldi.
<laughs> İbo teşekkür ederim.
Bu Spike'ı engellemiş oldu.
Plant aldırmıyorlar.
Aynen öyle. Yani tamam, biz de geldik buraya. Hadi oynayalım 5'e 5. Şimdi paranoya geldi. Jonah P kafeteden sıkıyor. Atlayan oyuncular var.
Oh!
Uçarak geldi bu.
Wow!
Bu'la beraber Benji Fish'i 3 tane skor geldi. Spike düştü.
Oğlum bak
İnanılmaz.
RieNs de orada.
beyninden vurdu, taşaklara kadar gitti o mermi.
Ve Valyn kum tarafında kaldı. Smoke'lardan bir kill var ama Patitek yine takasla 4 oyuncudan.
2'ye 4. Dün de böyleydi, Allah Allah.
Hasar denemeleri Muti ile beraber şimdi Icy geldi. İlk yarıda bir kere daha bunu denemiş ve yine ultisinden bir şey çıkaramamıştı.
Bir 8 gelsin ama ya.
Backside'de oyuncu var.
Defans da yeter ya. Atak
Son anda
Gerçi evet, doğru
aslında.
gördü
diyorsun.
Oh, bu gösterdi.
ve bu kendini niye gösterdi bilmiyorum ama Wood'dan gelen skora hemen Jonaphi'den takas gelmiş.
Yani 5-4'e bile okey olunuyor genelde. Adamlar eli almış, o yüzden bir şey diyemiyorum.
Patitek backside'da paranoya.
4v3.
Oraya doğru geldi Icy.
Bugün FPX 10 aldı.
Ultisini kullanacak.
Yetmiyordu az daha.
Fade ultisi geldi bir anda Patitek'ten. Saat içerisinde G2 oyuncuları şu an sadece duruyorlar oldukları yerde.
Plant yok hala. Ersin Üskün.
Ersin Üzgün.
Şok geldi. Boğmaya devam ediyor Heretics. Patitek
Vay!
Oo, RieNs!
geldi. RieNs'le beraber son kalan oyuncu RieNs yakaladı
Hem de aldı
RieNs!
ve yine
RieNs
Olmaz dedi Dahan.
çaresiz bırakıyor.
8 olacak dedi.
Makeup hala çok uzaklarda.
O yüzden herkes şu an oh modunda.
Şimdi bu ecelden sonra A'da kimse olmadığını anlayacaklar.
Oh oldu ona falan. Sesi açtım, buyurun maçız.
Ama yetişemeyecekler mi C'ye?
Evet, yani Leaf hala site'da kalmayı tercih etti.
8-4.
Şimdi çıkmaya çalışacak oradan, güvenli çıkacak.
Yani pistolle map'i kapatabilir şu anda Heretics.
Yalnız Wood bayağı bir canı yanmış.
Ve Bind'e geçebiliriz.
Asit havuzundan geçerken buraya rotasyon geliyor.
Yalnız Bind de G2'nun kalındır ha.
Temiz bir plant bulabilecek mi bakalım.
Bildiğim kadarıyla. Yanlış mıyım? Tamam.
Oo.
İyi ya.
Plant geliyor.
Yani özellikle Heretics'in o kadar iyi olmadığını düşünürsek Bind'i almaları lazım normal şartlarda.
Bu yanlış bir info oldu ama çok güç gelmediği için önemli değil. Şimdi hemen göz kırıldı. Retake başlayacak. Spawn tarafından gelen 3 tane oyuncu var.
Bence de bir üçüncü map'e gidebilir.
Paranoya kullanıldı.
Aha.
Yakın mesafe Wood'la beraber Jonap'in takası var. RieNs yine hemen cevap verdi.
RieNs önemli kill.
Henüz Spike'a yaklaşamadı zaten G2 savunması.
Ekstra bir kill RieNs'ten. Site'da hala.
RieNs side'da yakın mesafede Jonap'den ve
Oo!
O
Valin'den gelen ekstra skorlar var. Benji 15 canlı Jonap'i var.
Site aldılar.
Şu an hala çözülemiyor.
Dışarıda diğerleri. Canları bir.
2 vs 2 pozisyon.
Canları bir.
Canlar çok az.
Canlara bakar mısın?
15-13.
2 tane oyuncu. Toplam 28 can ve bu headshot'la beraber yakaladı.
Jonah, Jonah.
Pushlama kararı var ve bu'dan gelen son skorlarla
Temiz.
yapacak bir şey yok.
beraber
G2 biraz da kumar oynayacaklardır bu roundda.
Bir de Kick geçme olmaz çünkü bakmayın Kick Türkiye'de bu kadar hype'landı.
Muhtemelen. Bir tabancası var yalnız Spectre ve bir Outlaw'un yanında.
Yurt dışında hala Twitch meta arkadaşlar.
Heretics'in. Ve o Benji ile karşı karşıya geldi.
Hala Twitch kullanılıyor.
Marshall'la oyuncuyu vurdu.
Çoğu event Twitch'te gerçekleşiyor.
Evet. Pistolle.
Body shot yiyor ama devamında rakibini düşürmeyi başardı ve C'yi alıp çağırabilir takım arkadaşlarını.
Özellikle bu tarz turnuva eventleri hep Twitch'te oluyor yani. O yüzden öyle bir hayal
Tabii C o kadar
Benji.
kurmayın yani.
sessiz ki şu an.
Evet.
C'ye çağırmaması için hiçbir sebep yok. Ki şimdi adam da 1-2 mermi sesi geldi. İkinci oyuncu da ya da belki de onu tahmin edecek ama Wood. Valin'e iyi bir reaksiyon. C'ye döndürecekler. Zaten Benji buraya yerleşti.
Savunma da yalnız çoktan koşma kararı verdi oraya.
Twitch bizi niye siklemiyor?
Evet ama yani hem kişi avantajı hem de silah avantajı olduğu için Karşısında görse de çok bir problem yaşamayacaktır.
Abi açma o konuyu abi. Pirinç pilavı gibi sürekli böyle.
Hatta üzerine bir de Riens'e ulti bile saldırıldı.
Biz çok hep konuşuyoruz, hep konuştuk.
Plant'i de o alacak.
Evet ve arayabilir de devamında.
İbo.
Zaten iki tane tabanca var.
İşiniz gücünüz puşluk ya.
Yani 4-3'e ihtiyacı var şimdi. Plant'e alacak. 3 kalacak. Yalnız yapışkan ve nade geldi.
Ölebilir.
Heretics'ten çıkıyor skorlar yalnız. RieNs düşmedi ve son oyuncuyu da kendisi arayacak.
Oo, oo.
Son oyuncuyu da gördü.
İki orba ultiyle.
Ve onu da vuracak.
<laughs>
Aynen öyle.
Sadece 2-3'e ihtiyacı kaldı RieNs'in bir sonraki roundda.
Kapı değil, Perit arkadaşlar, Perit.
Bir Breach ultisine
Ha.
Trendi Amerika'ya almayacaklar.
Hemen A baskısı G2 tarafından gelecek gibi. Harabe, orada bir yapışkan da var.
Trent de bir de iyi oyuncudur yani. Böyle alışık değil satışlara.
Bu büyük hasar aldı ama yaşamaya devam ediyor.
Abo.
Üzerine yetenekler Trent'le beraber iki
Aa, Trend kill aldı.
Aha!
tane vurdu Trent.
2.
Dirilttik.
Maça dönüşü Trent'in ve 3 oyuncu
<laughs>
Tokat gibi cevap.
birden League'te. Yani Patitek de Spectre'la orada o fight'ı kabul etmek istemedi.
Tenzin takımı nasıl Masters'ta değil?
Şimdi dönecek C'ye doğru. C'de de
Böyle. <laughs>
Playoff bile yapamadılar.
konuşlanmış bir Killjoy var. Leaf
Yani bir playoff yapamadılar.
<laughs>
Bizim gibi.
Nade'ini de site'a doğru gönderdi.
Bunlar tatildeler ya şu an agalarla.
Asit havuzları
Hep beraber tatile gitmişler.
arıyor.
açıldı ve
Harbi mi?
Dört, yani
Oo.
Wood yakalamayı başardı.
Tarık gitmişti.
Son oyuncunun
Tarık, Zeken,
Ha, gördüm onu Zek.
olduğunu biliyorlar ve
O fotoyu gördüm.
Aynen o tayfa.
rotasyonda hemen geliyor.
Onlar hala tatilde kaldı.
Patitek yürüdü.
Tarık döndü. Watch Party maçı. Oğlum derin ne oluyor?
66 o Leaf koşturabilir rakibini ama Leaf döndü ve Patitek'i yakalamayı
Sanırım 2 gün önce hepsi döndü işte. Bir hafta falan tatildeler. Sadece Tenz'de şey gitmedi.
Bu arada
başardı.
De çok ya mesela ben LoL'den sıfır anlarım.
baskıyı koyamadı bu sefer yalnız G2.
Hı hı.
Ama bu işte Challengers'ı bul ya da Bronze'u bul gibi içerikler
Hobbit önüne kadar geldi. Evet, smoke arkasında kalan oyuncular var. Buradan Icy'nin çıkması gerekebilir.
Evet evet.
yapıyor bir tane.
Çiviyle
Onları açıp izliyorum mesela
Onlar da
beraber orayı
yani.
müthiş.
uzaklaşıyor.
Sıfır LoL bilgim var ama benim.
<laughs> Ya dün mesela uyurken 11 ay önce atılmış Faker analiz videosunu <laughs> izledim abi.
A baskısı ve bunun buraya bırakılmasıyla beraber
Pistol'e çok benzeyen round sadece bu
Açtım.
ayrıldı.
kez
Orada Faker'ı analiz etti. Zed oynamış Faker.
B'de oynanabilir duruma göre. Fark.
Hiç out of meta şu anda.
Tabii C'de Leaf'in yeteneklerinin
Onun solo queue yani. Solo queue videosunu izledim.
alınması gerekiyor birazcık. Taret de B'de
Leaf önde bir de.
Ama güzel anlatıyor.
duruyor ve evet, Leaf biraz önde Outlaw'la beraber tespit edilmedi
Gerçekten öğretici yani.
Oo, karbon
ve
Leaf önemli kill.
geldi. Wood'da 21 can.
Karbon geldi. Wood'da 21 cana kadar düştü. Karşılıksız bir skor.
Wood da osurdu.
Yetenekler de duruyor. Görev de yapamıyor şu anda Heretics tarafı ve bunun buradan ekstra çıkarmasına kaldı gibi duruyor Karbon'un.
Şu an Zed oynasam Faker gibi oynar mısın abi?
Merdivene gidebilir yalnız bu arada yürümek için. Taktik B'ye gelirse merdivenden backup kesebilir.
Yani bir çentik altı olur.
Yalnız Jonah P asit havuzu tutuyordu. Pozisyonu değiştirdi. Taret kırıldı. Hemen perdesini aktive edecek. Nate asit havuzu gelecek. Wood sadece 21 can ama ooo, Jonah P
Oo, çok iyi vuruş. Oy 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 oy.
Ne?
sarsılmış şekilde iki tane skor
Ekstralara bak.
Tamamdır.
Çok ekstralar. Bu geldi bu arada yardımdan ama Leaf'ten bir skor daha geldi.
RieNs yok mu?
Leaf'in Outlaw'u problem yarattı biraz.
Bak 1 kilo ultisi var ha.
Heretics'e RieNs
1 kilo Jonat pikle.
bir şeyler deneyebilir. Bir fake attı.
At oğlum over piki.
Leaf bekliyor. Mermisi kaçırdı ama Jonah P. Yani C'den çok ciddi push var.
var. Ve önünden de info alınıyor.
Leaf'in operatörü A boş diye hissedildi yalnız ama hani B'de bekliyorlardır hala diye.
Yani C'yi clearladılar ama C'de kalmaya da devam ediyor. G2.
Ve yani A inanılmaz retake'ti. Şu ultiye karşı retake oynamak kolay olmayacak.
Evet. Yalnız
Aa!
9 can.
burada tabii bütün yetenekleri burada.
Yani zor olanı başardı.
O yüzden sarmal bomba bir tanesi kırıldı. Diğerini açacak.
Ters default pozisyonuna geçti molanın ardından G2 tarafı da ve plant geldi.
Hocam buraya nasıl retake atacak G2?
Ama post plant
Bir de ultisi var.
RieNs ulti var.
bu kadar fazla ultiye karşı arkadan gelen oyuncuların mutlaka ekstra çıkartması lazım.
Wood'un orada ultisi geliyor.
Evet, şimdi arkadaki tuzak kırıldı. Benji bu infoya sahip. Link tarafında biraz sıkıştı yalnız.
Oo, hemen Evan baskısı geliyor.
Ben Benji'ye bir kill yazdım.
Mutlaka bir aynen baskıyla beraber bait de gelmesi lazım.
Garanti bir kill almadan ölmez bence.
RieNs bu arada nereye atayım diye bekledi. Benji üzerine bir sürü
Derken
İmkanı yok ya.
yetenek geliyor. Benji bir tane vurdu
Hah oh.
aldı.
sıkıştığı yerden.
Arkaya atlı ulti.
Yine iki tane ulti ama çıkamıyorlar.
Aa, erken attı.
Patitek Leaf'i yakalamış durumda.
Yalnız bir dakika.
Ulti etkisinden çıkan oyuncularla beraber retake başlayacak.
Yok, smoke da var, smoke da var.
Oraya bir satchel geldi.
Smoke geldi. O smoke'tan çıkmak zorunda kalacaklar.
Smoke'tan yürümeleri gerekecek. Buradan çıkmak çok zor.
Tamam.
Dolaşan oyuncu var arkadan bir anda.
Flash
Stun tutuyor da.
Zaman da
kalmadı.
Geliyor.
kazandırıyorlar. Patitek geliyor yavaş yavaş.
Flash'ı var mı? Var flash'ı.
Çıkma kararı geldi buradan ve çıkarken de Patitek bir oyuncuyu yakaladı.
O stun'a bak. Yine.
Yine post plant'te harika ittirdi rakibini Heretics.
Save 11 geldi Heretics'e. Güzel.
Daha doğrusu sadece aslında RieNs'in ultisi ki ve yine A çıkışı var.
Evet, Benji.
Yalnız bu sefer IC canı çok yandı, neydi düşecek.
IC. IC öldü.
Göksel kafana göre.
Oo, Jonapi neler
Oo, ekstralara
Ne oldu lan?
yapıyor Stavuz'un üzerinde 3 tane skor.
bak.
Ne yaptı oğlum?
Ekstralara bak. Buradan takas geldi ama
Bir tane Team Spirit'e bayıldılar.
Aa!
Valin nereye?
2v2.
yani Patitek ecelini de gönderdi.
Onda yeri biliniyor.
Yakın köşede oyuncu bir infosu da var.
Nasıl 2v2 ya?
Oraya doğru da bir tane çürüme gelecek ama double peek gitmek kolay değil bu pozisyon.
Of, fena 2v2. Fena 2v2.
2-2. Aim fight'le bitecek gibi görünüyor round. Trent'ten gelen bir wallbang. Bu oradan ulti ile beraber çıkacak.
Ulti var. Aynen.
Haydi bakalım 1v2 bu.
Biraz da böyle oynayalım diyecek. Hemen oradaki sürüyü kırdı.
Hadi oğlum. Bakalım
Açık kuruyor hem de.
Yalnız çare çok hızlı geldi.
takımın en yaşlısı ama en tecrübelisi neler yapacak?
Oyuncu vurup kaçmak isteyebilir. Reload'da. Tekrar reload'unu aldı. Arkasına doğru göz gelecek.
Kırsan abi.
Onu kıramadı.
Alo.
İşaretli. Aim fight'e gelecek. Bu arada Tecrit geldi. Leaf bir de üzerine
Tecrit ne?
Tecrit aldı diyelim.
vuruyor. 7 can.
Yani enteresan bir
Tecrit bir.
Tecrit neydi?
round.
Sinjo tecritiydi bu arada.
IC bu kadar çabuk kaybetti.
<laughs>
Kesiyordu. Smoke düşürdüğünde vazgeçti.
Yok, güzel bir chatten okusaydım güzel olur da şimdi burada yapınca tatsız oldu.
Yine aya Burada yapınca olmuyor, evet.
<laughs>
Tabii ve Fade ultisi var. Patitek site içerisinde bunu attığında rahatlıkla girecekler. Info da alarak.
Wood'un ultisi var bu arada.
Ulti geldi.
Fade ultisi.
Heaven'a kadar yok.
Ayıp. O İbo.
İşaretlemiş emin değilim bir tane oyuncuyu. Fakat zaten site kontrolü geldi ve hemen cevap geliyor.
Hiç şimdi.
Renk tesirliği bıraktı.
Yine
Çok iyi. Üzerine şok da
Ne
Raze ultisi.
geldi.
oluyor oğlum? Ne oluyor?
Icy geliyor ama Wood! Ulti ile beraber Heaven'a gönderdi. Üçüncü kill geldi.
Oğlum niye zıplıyorsun?
Çıkamadı oradan. Leaf'ten takas var ama zor olanı yaptı zaten.
Bir zıplayarak vursa ama. Bir de öyle hayat abi.
Aynen öyle ve 4'e 2'de artık iş çok zor GT oyuncularının Jonathan'ın ulti var ama site yaklaşması bile pek mümkün gözükmüyor ki Leaf de artık yavaş yavaş pes edecek bu round için 4 tane harita puanı demek olacak bu.
Oo. 2v4. 12'yi verecekler mi? Galiba verecekler gibi.
Heretics tarafı için hiçbir oyuncu göstermiyor. Site içerisinde bu var. Shoulder'larla info olan bir RieNs var. Drop tarafından ve şimdi rakibini görecek bu. Tabi bunun elinde sadece bir tane şerif var.
Silah almaya gidiyor şu anda.
O da gidip silahı almak istiyor ve operatörü almayı başardı Benji için.
Aldı. Ve gitti.
<laughs> Güzel çaldılar eli.
Devamında da rakiplerini kovalamaya devam etti.
Bu arada sırf operatör onlar almasın diye alıp bıraktı yere.
Düşecek 12-8.
<laughs>
Bu arada Benji ortaya yürüyecek sanırım. O da holdlayacak mı? Holdluyor galiba şimdilik.
Ve önünü biraz önden almak istediler. Viper'in de bu kez Insta C'ye açıldı. Böylece A'yı ve B'yi daha kalabalık savunabilecek G2.
Kritik round. Gun round. Yani G2'nun artık el verme gibi bir şansı yok.
Sadece one way var.
Verdi mi gitti map.
Benji. Bakalım. Yürümek isteyecek mi?
Hobbit'te 3 kişi G2 bekliyor.
Biraz savunmanın kendisini göstermesini isteyecektir bu arada Heretics.
3 oyuncu Hobbit'te yalnız ve yani
Evet.
Kapıyı tek başına nasıl kıracak?
burası onlar için bir
Beraber kıracaklar galiba hemen.
ölüm noktası olabilir.
Ay, Fade gitti.
Yani kapı açıldı. Şu an kapı kırıldığı anda
Yalnız güzel setup pasif agresif.
Evet, çok iyi setup.
burada Wood.
Evet, kapı
Sarsma geldi.
Aa, o da kırdı.
kırılmayacak.
Aa, hepsi o.
Paranoya geldi karşılığında
Çok iyi paranoya.
I
Icy'den.
Çok iyi paranoya.
see. Omen Flash.
Bu asistlere çok iyi cevaplar ve skorlara döndü pozisyon.
Tertemiz okumuşlar.
Fena okumuşlar bak, fena.
Leaf'ten Patitek skoru var. Buraya sıkıştı. Bu kadar kalabalık beklemiyordu buraya Heretics.
Büyük bir setup round'tu yani. Benji.
Benji'den ekstra bir vuruş. Kafes arkası. Bir oyuncu daha buldu. Benji Bull'la beraber 2 vs
Benji.
Bu da vurdu.
2'ye geldi pozisyon. Ama buyu çıkarmadılar oradan.
Burayı temizlediler. 2v1.
Ön hırsızı kullanıldı. Şu an Benji iki oyuncunun da yerini biliyor. Link çıkışında olduğuna dair. Yalnız 66 canı iki oyuncuya karşı fight'ı kazandırır mı emin değilim.
Burayı vermemesi lazım diyecektim.
Bottan sonra çıktı, ilk oyuncuyu bulabilecek bir Trent izin vermedi.
Verdi.
Bu roundlardan iki tane oynayıp ikisini de kazandı, hatırlayacaksın.
Ha, gene aynı şey geliyor galiba G2'dan.
Oo, Leaf!
Leaf sıkıştı buraya.
Evet.
Sağından solundan yetenekler var ama bir şekilde kendine bir boşluk buldu.
Çok iyi dodge'ladı.
Acaba oraya bakacaklar mı? Benji ile beraber Valyn Wood bu arada Leaf'i yakalamış backside'da.
Wood vurdu.
Şu an boş.
4v3.
Oraya spike götürmek kaldı sadece. Bu arada yakın
Ne?
Oo.
mesafe
Abi o nasıl peek?
Cross bozmak istedi.
Patitek.
<laughs> Ya.
İki tane skor çıkardı.
Trent.
Link'ten gelen oyunculara karşı. Son
<laughs>
Vuramıyorum bari cross bozayım dedi de olmadı.
kalan artık Jonapi. Arkadan gelecek. Uzak mesafe.
Hayır, slow motion falan.
Bütün açıları temizlemesi lazım.
İnanılmaz ya.
Round biraz bitti gibi. Patitek kendi link içerisinde saklamıştı. Şimdi bir tane göz çıkardı. Yeri belli oldu. Yürümeye başladı ufaktan. Sarsma geldi.
Çok iyi sarsma.
Burada bile. 4'e 1'de bile sarsmasıyla beraber.